Bulaşık makinenize her şeyi koyuyor musunuz? Peki ya size bulaşık makinesinde asla yıkamamanız gereken 12 eşyayı ve nedenlerini öğretseydim? Artık pahalı hatalara son. Çoğu kadın bulaşık makinesini her şey için kullanıyor. Pratik, hızlı, kolay. Ama gerçek şu, bazı eşyalar bulaşık makinesinde ciddi zarar görüyor ve uzun vadede büyük kayıplara yol açıyor. Bugün size bulaşık makinesinde asla yıkamamanız gereken 12 önemli eşyayı anlatacağım. Hangi malzemeler neden zarar görüyor? Hangi alternatif temizlik yöntemleri kullanılmalı ve eşyalarınızı nasıl koruyabilirsiniz öğreneceksiniz. Bu bilgileri uygulamazsanız değerli mutfak eşyalarınız hasar görmeye, makineniz arızalanmaya, para kaybetmeye devam edeceksiniz. Ama bu 12 önemli kuralı öğrendiğinizde hem eşyalarınız uzun ömürlü kalacak hem de bulaşık makineniz yıllarca sorunsuz çalışacak. Videonun sonunda profesyonel şeflerin bıçakları neden asla bulaşık makinesine koymadıklarının şok edici sebebini öğreneceksiniz. Neden bazı eşyalar bulaşık makinesine uygun değil? Önce sorunu anlayalım. Bulaşık makinesi neden bazı eşyalara zarar veriyor? Yüksek sıcaklık ilk neden. Bulaşık makinesi 60 ila 70 derece sıcak suyla yıkıyor. Bazı malzemeler bu sıcaklığa dayanamıyor. Güçlü deterjanlar ikinci neden. Bulaşık makinesi deterjanları çok konsantre. Normal elde yıkama deterjanından çok daha güçlü. Bazı yüzeyler aşınıyor. Yüksek su basıncı üçüncü neden. Güçlü su püskürmesi hassas eşyalara zarar veriyor. Çarpıyor, kırıyor, çizikler yapıyor. Uzun yıkama süresi dördüncü neden. Bazen 2-3 saat su ve deterjan teması. Bazı malzemeler bu kadar uzun süreye dayanamıyor. Kurutma ısısı beşinci neden. Son aşamada yüksek ısıyla kurutma. Bazı plastikler eriyor, bazı malzemeler çatlıyor. Siz bulaşık makinenizi kaç günde bir kullanıyorsunuz? Yoruma yazın ve ilk kuralı anlatmaya başlayalım. İlk ve en önemli kural, ahşap eşyaları asla bulaşık makinesine koymayın. Tahta kesme tahtaları, ahşap kaşıklar, spatulalar, hepsi yasak. Ahşap su emer. Bulaşık makinesinde uzun süre suyla temas. Ahşap şişer, deforme olur, şekli bozulur, ısı ahşabı çatlatır. Yüksek sıcaklık ahşap liflerini genişletir. Soğuyunca çatlaklar oluşur. Tamiri mümkün değil. Yağ ve vernik tabakası çözülür. Ahşap eşyalar genelde koruyucu yağ veya vernik ile kaplanır. Güçlü deterjan bu korumayı eritir. Bakterilere açık hale gelir. Çatlaklar ve açılan gözenekler bakteri yuvası olur. Hijyen problemi başlar. Doğru yöntem: ahşap eşyaları elde ılık suyla yıkayın. Hafif deterjan kullanın. Hemen kurulayın. Ayda bir mineral yağ ile yağlayın. Uzun ömürlü kalır. İkinci önemli kural, kaliteli bıçakları bulaşık makinesine koymayın. Özellikle şef bıçakları, et bıçakları, Japon usulü bıçaklar. Bıçaklar köreliyor. Deterjanın kimyasal yapısı metal yüzeyi aşındırıyor. Keskinlik kayboluyor. Sonrasında bileme gerekiyor. Diğer eşyalara çarpma riski. Bulaşık makinesinde bıçaklar hareket ediyor. Diğer eşyalara çarpıyor. Hem bıçak hem diğer eşyalar zarar görüyor. Sap kısmı hasar görüyor. Özellikle tutamağı ahşap veya plastik olan bıçaklar. Sap gevşiyor, çıkıyor. Bıçak kullanılamaz hale geliyor. Paslanma riski artıyor. Uzun süre nemde kalma, tam kurumama, paslanma başlıyor. Doğru yöntem, bıçakları hemen elle yıkayın, sıcak sabunlu su. Hemen kurulayın, bıçak bloğunda saklayın. Keskinliğini koruyun.
Üçüncü kural, dökme demir tava ve tencereleri bulaşık makinesinden uzak tutun. Dökme demir özel işlem ister. Kullanmadan önce yağlama yapılır. Sezonlama deniyor, yapışmazlık sağlıyor, koruma sağlıyor. Bulaşık makinesi bu korumayı yok ediyor. Güçlü deterjan yağ tabakasını tamamen siliyor. Tava çıplak kalıyor. Paslanma hemen başlıyor. Koruyucu yağ yok. Demir suyla temas ediyor. Bu durumda paslanma kaçınılmaz. Yapışmazlık özelliği kayboluyor. Tekrar sezonlama gerekiyor. Uzun ve zahmetli bir iş. Doğru yöntem. Dökme demir tavayı elde yıkayın. Sadece sıcak su, deterjan kullanmayın. Hemen kurulayın. İnce yağ tabakası sürün. Uzun yıllar mükemmel kalır. Sen bulaşık makinesinde hangi eşyayı yıkayıp pişman oldun? Yoruma yaz, dertlerimizi paylaşalım. Dördüncü kural, antika porselenler, altın kenarlı tabaklar, özel seramikler. Asla bulaşık makinesine atılmamalı. Altın ve gümüş süslemeler soluyor. Metalik boyalar bulaşık makinesi deterjanına dayanmıyor. Parlaklık kayboluyor, süslemeler siliniyor. Kırılma riski çok yüksek. Hassas porselen ince, güçlü su basıncı çarpıyor, diğer eşyalara vuruyor, çatlıyor, kırılıyor. El boyama desenler aşınıyor, özel boyalı tabaklar, desenler silinmeye başlıyor. Değer kaybediyor. Yadigar eşyalar için çok riskli. Nineden kalan servis takımı. Parayla satın alınamaz. Risk almayın. Doğru yöntem. Değerli porselenleri yumuşak süngerle elde yıkayın. Hafif deterjan. Yavaşça durulayın. Yumuşak havluyla kurulayın. Dik tutarak kurumaya bırakın. Abone olduysanız bulaşık makinesinde yıkanmaması gereken eşyaları anlatmaya devam ediyoruz. Beşinci kural, kristal bardaklar, vazolar, kese asla bulaşık makinesine konmaz. Çok hassas malzeme. Kristal bulanıklaşıyor. Tekrarlı yıkamalar yüzeyi matlaştırıyor. Parlaklık gidiyor. Buzlu cam görünümü oluşuyor. Çizik riski çok yüksek. Yumuşak malzeme. Diğer eşyalara sürtünme. Çizikler oluşuyor. Geri dönüşü yok. Yüksek sıcaklık kristali çatlatıyor. Ani ısı değişimi. Kristal genleşiyor, büzülüyor. İç stres. Çatlaklar. Kurşun kristaller daha hassas. Eski kristaller kurşun içeriyor. Özel bakım ister. Bulaşık makinesi tam felaket. Doğru yöntem, kristal eşyaları ılık suyla yıkayın. Yumuşak bez. Hafif deterjan. Sirke suyuyla durulayın. Parlaklık artar. Havluyla kurulayın. Altıncı kural, teflon ve seramik kaplamalı tavalar. Bulaşık makinesi kaplama düşmanı. Yapışmaz kaplama aşınıyor. Güçlü deterjan yüzeyi eritiyor. Kaplama incelmeye başlıyor. Yapışmazlık kayboluyor. Çizikler oluşuyor. Sert su basıncı. Diğer eşyalara çarpma. Kaplama çiziliyor. Yemek yapışmaya başlıyor. Kimyasal tepkime riski. Bazı deterjanlar kaplamayla reaksiyona giriyor. Toksik maddeler salınabiliyor. Sağlık riski. Ömrü kısalıyor. Normal kullanımda 5 yıl dayanan tava bulaşık makinesinde 1 yılda bitiyor. Doğru yöntem, yapışmaz tavayı soğuduktan sonra elde yıkayın. Yumuşak sünger, hafif deterjan. Olmadan silin, kurulayın. Uzun ömürlü kalır. Yedinci kural, plastik kaplar. Sadece bulaşık makinesinde yıkanabilir etiketi olanlar uygun. Diğerleri yasak. Plastikler yüksek ısıda eriyor. Alt rafa konan plastikler ısıtma elemanına yakın eriyebiliyor. Şekil bozuluyor. Kimyasal salınım riski. Düşük kalite. Plastikler ısınınca toksin salabiliyor. Gıdaya geçiyor. Sağlık sorunu. Paket servis kapları tehlikeli. Yoğurt, dondurma kapları. Tek kullanımlık plastik. Bulaşık makinesine uygun değil. Kesinlikle eriyorlar. Renk değişimi oluşuyor. Domates, salça gibi renkli yiyecekler plastiklere leke yapıyor. Bulaşık makinesinde leke kalıcı hale geliyor. Doğru yöntem. Plastik kapları elde yıkayın veya sadece etiketli olanları üst rafa koyun. Alt rafa asla. Sıcaklık kontrolü önemli. Sekizinci kural, alüminyum tencere, kap, folyo kalıplar. Bulaşık makinesi alüminyum düşmanı.
Alüminyum kararıyor. Deterjanın kimyasal yapısı alüminyum ile reaksiyona giriyor. Mat görünüm, siyah lekeler, parlaklık kayboluyor. Parlak alüminyum matlaşıyor. Eski görünüm, estetik kaybı, oyuklar oluşabiliyor. Güçlü deterjan alüminyum yüzeyi aşındırabiliyor. Küçük çukurcuklar, pürüzlü yüzey, hafif kaplar hareket ediyor. Tek kullanımlık alüminyum kaplar çok hafif. Makinede uçuşuyor, her yere çarpıyor. Gürültü ve zarar. Doğru yöntem, alüminyum kapları elde yıkayın. Hafif deterjan, yumuşak sünger. Hemen kurulayın, parlaklığı koruyun. 9. kural: bakır tencere, tas, süzgeç. Bakır özel bakım ister. Bulaşık makinesi uygun değil. Bakır rengini kaybediyor. Parlak kırmızımsı renk bulaşık makinesinde matlaşıyor. Kahverengi, yeşilimsi oluyor. Paslanma başlıyor. Uzun süre nemde kalma. Yeşil pas oluşuyor. Bakır oksitleniyor. Cilası gidiyor. Bakır eşyalar genelde cilalanır. Parlak görünüm. Deterjan cilayı siliyor. Değer kaybediyor. Bakır dekoratif ve değerli. Zarar görünce değersizleşiyor. Doğru yöntem, bakır eşyaları elde yıkayın, sirke tuz karışımıyla parlatın, yumuşak bezle cilalayın, muhteşem parlar. 10. kural, termos bardaklar, yalıtımlı mataralar, çift cidarlı kaplar. Bulaşık makinesi yalıtımı bozuyor, vakum yalıtımı bozuluyor. Çift duvar arası vakum, ısıyı tutuyor. Yüksek sıcaklık vakumu bozabiliyor, yalıtım özellikleri kayboluyor. Sıcak içecek soğuk kalıyor, soğuk içecek ısınıyor, işlevsiz hale geliyor. Konta ve kapak hasar görüyor. Sızdırmazlık elemanları, yüksek ısıda bozuluyor, sızıntı başlıyor, pahalı ürünler boşa gidiyor. Kaliteli termos pahalı, bir yanlış yıkama mahvediyor. Doğru yöntem, izole kapları elde yıkayın, sıcak sabunlu su, içini fırçayla temizleyin, havalandırarak kurulayın. Yalıtım korunur. 11. kural, ölçü kapları, baskılı tabaklar, yazılı kaseler. Baskılar bulaşık makinesinde siliniyor, ölçü çizgileri kayboluyor. Yan tarafta mililitre, gram ölçüleri. Deterjan baskıyı siliyor, kullanılamaz hale geliyor. Baskılı desenler soluyor, tabak üstü yazılar, resimler. Renk açılıyor. Görünüm bozuluyor, yazılar tamamen silinebiliyor. Birkaç yıkamadan sonra hiçbir şey kalmıyor. Para israfı. Doğru yöntem, baskılı eşyaları elde yıkayın. Hafif deterjan. Olmadan silin, yazılar kalıcı olur. 12. kural, peynir rendesi, sarımsak ezici, küçük delikli eşyalar. Bulaşık makinesi tam temizlemiyor. Küçük parçacıklar sıkışıyor. Peynir kırıntıları delikler arasında. Bulaşık makinesi çıkaramıyor. Koku ve bakteri kalıyor. Yiyecek kalıntısı, nemli ortamda. Bakteriler ürüyor. Kötü koku. Elle temizlik şart. Fırçayla her delik temizlenmeli. Bulaşık makinesi bunu yapamıyor. Doğru yöntem. Rendeleri hemen yıkayın. Sıcak suyla durulayın. Fırçayla ovun. Her delik temiz olmalı. Hijyen şart. Bulaşık makinesine uygun eşyaları doğru yerleştirme. Uygun eşyaları da doğru koymak önemli. Verimlilik ve koruma için üst rafa plastikler ve camlar. Daha az ısı, daha nazik yıkama. Güvenli bölge. Alt rafa ağır tabaklar ve tencereler. Güçlü yıkama gerekli. Sağlam eşyalar. Yüksek basınç uygun. Çatal bıçak sepetine dik koyun. Sivri uçlar yukarı veya aşağı. Güvenlik önemli. Temizlik daha iyi. Eşyalar birbirine değmesin. Hava ve su dolaşımı şart. Üst üste yığma yok. Her eşya temiz çıkar. Şimdi size söz verdiğim özel sırrı veriyorum. Profesyonel şefler bıçakları neden asla bulaşık makinesine koymuyor? Cevap: mikroskobik çizikler. Bulaşık makinesinde metal bıçak diğer metal eşyalara sürtünüyor. Gözle görülmeyen ama mikroskobik çizikler oluşuyor. Bu çizikler bıçak ağzında düzensizlik yaratıyor.
Keskinlik kayboluyor. Ama asıl sorun şu, bu çizikler bakteri yuvaları. Mikroskobik oyuklarda yiyecek kalıntıları ve bakteriler saklanıyor. Normal yıkama temizleyemiyor. Profesyonel şefler hijyen için bıçakları hemen elle yıkıyor. Sıcak sabunlu su, yumuşak sünger, anında kurulama. Hem keskinlik korunuyor hem hijyen maksimum. Aynı prensip tüm keskin aletler için geçerli. Rendeler, soyacaklar, makas. Hepsi elle yıkanmalı. Artık bulaşık makinesinde asla yıkamamanız gereken 12 eşyayı biliyorsunuz. Ahşap eşyalar, keskin bıçaklar, dökme demir tavalar, antika porselenler, kristal eşyalar, yapışmaz tavalar, plastik kaplar, alüminyum kaplar, bakır eşyalar, izole bardaklar, ölçü kapları, peynir rendeleri. Bu kurallar hem eşyalarınızı koruyor hem de bulaşık makinenizi koruyor. Uzun ömürlü kullanım için şart. İçeriklerimizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Şimdi sizden duymak istiyorum. Bu 12 eşyadan hangilerini yanlışlıkla bulaşık makinesinde yıkıyordunuz? Hangi eşyanız zarar gördü? Yorumlara yazın, deneyimlerinizi paylaşalım.